Merhabalar değerli takipçilerim. Şimdi biraz Migros'a gitmek üzereyken burada biliyorsunuz bize yakın olan marketin önünde bir kahve içeyim dedim. Bu arada her zaman Beypazarı <laughs> maden suyu içerim ama bugün maalesef burada yokmuş. Onun için Uludağ içiyorum. Her türlü maden sodasını içemiyorum. Biliyorsunuz son günlerde maden sularının içinde çıkan bir sürü değişik metal mineraller bulundu. Ondan dolayı şimdi Uludağ'ı tercih ettim. Güveniyorum. İnşallah yanılmam. Bu bir reklam değil aynı zamanda söyleyeyim. <laughs> Nasılsınız? İyi misiniz? Beni soracak olursanız gördüğünüz gibi güneşin son safhalarını yakalayıp bir markete doğru gideyim dedim. Çünkü neticede etraftaki marketlerde satılan, yani 3 harfli marketlerde satılan sirkeyi kullanmıyorum. Bilmiyorum, buradaki arkadaşı da sorabilirim. Kullandığım sirke Kühne marka. Bundan çok memnunum. Eğer denemek isterseniz Kühne'nin elma sirkesi ama her markette bulunmuyor. Bunu genelde Migros'ta bulabiliyorum. Ah, evet, bugün yorgun bir gündü. Lucky'yi evde bıraktım. Aslında çıkarmak istiyordum ama hala bir tasma alamadım ona. Daha doğrusu 2 kere aldım ama başarılı olamadım. Sebebi de tasmanın deriden olmaması. Böyle girintili çıkıntılı bir şey var. O da çok atak biliyorsunuz. Her zaman gördüğünüz gibi videolarda çok atak bir kedi olduğu için o tasma onun boynunda kalmıyor ve kaçıveriyor. Korkarım buralarda ben onu yakalayamam diye. Onun için evde bırakmak, aslında hava çok güzeldi. Güzel bir hava alma imkanı olabilirdi ona ama yaramazlığının cezasını şu anda evde olmakla çekiyor. <laughs> Evet. Kahvelerinizi alın gelin beraber kahve içelim. Nasılsınız, iyi misiniz? Bu arada Birgül Hanım'a gönderdiğim, Hollanda'ya gönderdiğim hediyede bir problem çıktı. Daha doğrusu problem değil, hediye oraya gitti. Fakat Hollanda gümrüğü kendisinden 9 küsür euroluk bir gümrük istediği için alıp almamakta tereddüt etti. Ben de kendisine Birgül Hanımcığım siz lütfen hediyeyi alın. Ben size buradaki bir IBAN verirseniz o zaman ben sizin IBAN'ınıza o paranın karşılığını gönderirim diye bir mesaj yazdım. Şu ana kadar bir haber alamadım. Dedi geri gönderteyim. Lütfen geri göndertmeyin dedim. Çünkü onun manevi değeri maddi değerinden daha çok yüksek. Üstelik Hollanda'ya kadar gitmiş. Ben burada para da ödedim. Onun parasını ödedim. Ama söylediğim halde aslında itiraz edebilme hakkı var ama bilmiyorum ne derece. Tabii ki uğraşmak istemeyebilir. Çok hak veriyorum Birgül Hanım'a.
Neticede hediyesi yani şu anda Hollanda'da. Bakalım inşallah alır. Ben de onun gümrük ücretini buradan IBAN'ına yollarım ve <laughs> bu konuyu da böylece halletmiş oluruz. Bu arada Emine Hanımcığımın hediyesi de pazartesi günü postaya verilecek. Çünkü postaneye direkt ben gitmiyorum. Arkadaşım postalıyor. Onun da bugün işi varmış. Onun için pazartesi günü <laughs> inşallah hediyesi yola çıkar. Birkaç gün içinde de Zonguldak Ereğlisi'nde hediyesini alır. Bu güneşli günleri arayacağız mı dersiniz? Ne dersiniz? Bence <laughs> inşallah aramayız. Bu sene kışı inşallah güneşli geçiririz. Bu arada tabii ki şunu da söylemek istiyorum. Kış geliyor artık, doğalgazlar, ısınma, sebze ve meyvelerde azalma, yani biraz yaza göre daha sıkıntılı zamanlar başlayacak. Bu arada tabii ki maddi olanakları az olan insanlarımız da var Türkiye'mizde. Bundan dolayı inşallah hepsi çok kolay yollarını bulup çok kolay bu seneyi geçirmelerini Yüce Rabbim nasip etsin. Öyle diyeyim ben size. İnşallah hepimiz güzel, sağlıklı bir kış geçiririz. Bu arada kahvemden bir yudum da alayım. Aslında sigara da güzel olurdu ama sigara kamera önünde içmemeye karar verdim. Çünkü çocuklar da seyredebiliyor diye örnek olmasını istemedim. O yüzden dolayı sigarayı burada tüttürmüyorum şu anda. <laughs> Ama sigarayı tüttürmek isterdim açıkçası. Evet, hem ziyaret hem ticaret yapayım dedim. <laughs> Hem bir vlogumu çekeyim hem de markete gideyim dedim. Biraz bugün geç kaldım. Çamaşır yıkadım. Ne yaptım başka? Yemek yaptım biraz. Dün biliyorsunuz tavuklu bulgur pilavıyla mercimek vardı. Bugün de yapmayı düşündüğüm, yaptığım şey şu, çok az bir domatesli, şehriyeli bir domates çorbasıyla çok hafif bir salata yemeyi düşünüyorum. Bu aslında <laughs> Amerika'da da böyle bir menü var. Soup and salad diye, yani çorba ve salata menüsü. Bugün bunu burada ben uygulayacağım. Allah izin verirse akşam yemeğinde. Çok geç yemeği de düşünmüyorum. Çünkü ondan sonra bildiğiniz gibi çerez, meyve falan yiyorum maalesef. Çok zararlı olduğu halde yapıyorum ben bunu.
Bu vlogu zannediyorum size akşama doğru atabilirim. Çünkü ancak marketti, oydu buydu derken Lucky'yi de biraz bahçeye çıkarmak istiyorum aslında. Eve döndüğüm zaman biraz koşsun diye. Gerçi korkuyorum, inşallah bahçede de bir yere kaçmaz ama biraz dışarıda olmasına da tabii ki onun için de iyi. Nasıl bize iyi geliyorsa muhakkak ona da iyi gelecektir. Zaten çıkarken mırıldanıyordu. Bu arada güneş de tam yüzüme geliyor. Aslında güneş ışınları D vitamini açısından hem iyi ama hem de biliyorsunuz yüzdeki lekeleri çoğaltıyor. Benim de yüzümde birçok leke olduğu için çok fazla güneşe vermek istemiyorum yüzümü ama yapılacak bir şey yok. Şu anda güneşe alıyorum. Bu arada daha önce de söylediğim gibi bu karşımda çocuk parkı var. Sallanıyorlar anneleri yanlarında. Değerli takipçilerim, küçük çocuklarınız varsa lütfen yalnız bırakmayınız. Biliyorsunuz son günlerde bu küçük çocuk hadiselerini çok fazla şekilde alıyoruz. O yüzden böyle şeyler ne duyalım artık. Çocuklarımıza dikkat edelim, gençlerimize dikkat edelim lütfen. Onların peşinde takipçi olarak bir ebeveynin yapması gereken görevleri tam olarak yapalım. Aslında milletin de başını şişirmek istemiyorum. <laughs> Etrafta oturan tabii ki buranın müşterileri var. Ben de şimdi burada tıkır tıkır konuşuyorum. Aslında istemiyorum da ama neyse biraz daha sohbet edelim. Ondan sonra ben de yoluma gideyim. Aslında günde bir iki tane çekmek istiyorum ama ben sadece bir tane çekiyorum şu aralarda ama ileriki tarihlerde sabahtan başlayıp çekmek istiyorum. Çok daha verimli olacağına inanıyorum. Lütfen videoları beğenip like atmayı unutmayın. Yani beğeni tuşuna basın muhakkak. <laughs> Öyle söyleyeyim size. Bu arada Kuşadası'na iyice alıştım. İyi yapmışım Kuşadası'na geçmekle. Bu ikinci ayım oluyor Kuşadası'nda. İyi ki de geçmişim. Aslında ben şu anda biliyorsunuz çoktan köyden, köy evinden Ankara'ya geçmem lazımdı. Oradan da yurt dışına gitmem lazımdı ama planlarımı biraz erteleyerek Kuşadası'nda olmaya devam ediyorum. Gerçekten cennet gibi bir yer. Yaşayanlar çok şanslıymış bunca yıldır. Biz bilememişiz. <laughs> Evet. Bu arada biraz da soda içelim tabii.
Neyse, en azından hapur şupur şupur yemek yiyen kişilerden böyle şey önünde, kamera önünde çok daha iyidir herhalde. Çünkü daha önce de söylediğim gibi, her vlogda hemen hemen tekrarladığım gibi evinde yiyecekleri olmayan insanlar var. Ondan dolayı ben bu yiyecek işlerini çok fazla kamera önüne getirmek istemiyorum. Bulan var, bulamayan var. Ondan dolayı tabii üzücü bir durum. Hatta televizyonlarda biliyorsunuz çocuklar için de bir sürü reklamlar yapılıyor. Oyuncaklar, gofretler, çikolatalar, yiyecekler. Ama buna rağmen alamayanlara da inşallah. Buyurun geçebilirsiniz, geçebilirsiniz. Problem değil. Değerli takipçilerim merhaba. Bir bilseniz ne oldu? Aslında size vedalaşma şeyi yapıyordum ama birazcık Lucky'yi bahçeye çıkartayım. Birazcık hava alsın. Hem biraz dolaşsın istedim. Ama biliyor musunuz çok korktu herhalde. Bir kaçtı. Zor yakaladık, zor bulduk. Allah'ım, ondan sonra Allah'tan sesime geldi. Yani nasıl oldum biliyor musunuz? Bu kadar hayatta korktuğumu, üzüldüğümü anlatamam. Hayır, dışarıya alışık bir hayvan değil. Zaten dışarıya alışık olsa bu kadar korkacağını tahmin etmiyordum. Üstümü başımı yırttı. Önce inerken asansörde ama dedim ki asansör olduğu için herhalde anlayamadım. Ondan sonra şimdi de kalbi nasıl çarpıyor biliyor musunuz? İnanır mısınız? Böyle hayatımın şokunu yaşadım ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bu kadar korku, bu kadar şey neden olur bir türlü anlayamadım. Yani ay bulamasaydık ne yapardım, ne ederdim, ne olurdu bilmiyorum. Yani itfaiye mi çağırırdım, akşam vakti nereye haber verirdim? Bu kadar korkacağını bakar mısınız? Nasıl korkuyor biliyor musunuz dışarıdan? Yani kesin böyle bir tasma alıp bunu ama böyle şey bir tasma yani nasıl söyleyeyim size, deriden bir tasma alıp bunu burada alıştırmak lazım. Çünkü dışarıya karşı böyle tepki vereceğini, çünkü ben bunu dışarıya bir yere götüreceğim zaman kafese koyuyorum kaçmasın diye, tasması da olmadığı için hep kafeste gidiyor. Acaba kafeste kendine alıştı, güvende mi hissediyor dışarıda, yoksa bilmiyorum. Bir hayli zamandır da ben açıkçası kafese koyma, yani kafesle bir yere götürmemiştim. Hep evdeydi. Evde atlıyordu, zıplıyordu, kırıyordu, döküyordu, çekiyordu, yapıyordu. Ama Böyle olacağını tahmin etmemiştim. Bakın kucağımdan bile gitmiyor şu anda. Yani her şey bir alışkanlık mı hayatta? Yoksa bilmiyorum yani ne olduğunu. Bulduğuma o kadar sevindim ki. Bu arada marketten dönerken de bir tane ayağı yok kedi görmüştüm. Eve gelirken de böyle içim nasıl sızladı, alayım getireyim mi acaba eve dedim. Sonra da dedim ki bu var, bu zaten huysuz bir kedi. Huysuz bir pati. Dedim zaten bir patisi yoktu. Bu da onu örseler mi diye alıp getirmedim. Yoksa alıp getirecektim açıkçası. Lucky olmasaydı. Lucky böylece bugün bir şeyi bana anlatmış oldu. Maalesef eve alışmış çok. Hem eve alışmış, dışarıya çıkarken de kafes bilmiyorum. Şimdi bir müddettir de bunu çıkarmadım kafesle, kendi kafesiyle. Acaba onda da bu tepkiyi gösterir mi bilmiyorum. Korkma, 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 korkma. Anne yanında, anne yanında bırakır mıyım ben seni hiç? Korkma. Heh, hı, hı. Korkma, korkma. Ya aslında görüyor musunuz o kadar şeyler ki, o kadar masumlar ki, o kadar korkularını görüyor musunuz? Yani bakın, bilmiyorum. Bir daha burada asla onu tasmasız falan asla bırakmam. Çünkü böyle görüyorsunuz etrafı çevrili ama birçok yer var. Bu da korkudan girmiş bir şeyin altına. Hiç kıpırdamıyordu, o kadar hareketli. Ondan zaten görmedik. Ondan zaten problem oldu. Yani var ya yaşadığımız şey, bakar mısınız? Çok korktu, çok korktu. Tamam, tamam. Tamam canım benim, tamam, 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 tamam. Seni kimse bırakmaz. Güzel bir mama verelim sana. Sen birazcık mama ye, birazcık rahat ol. Ondan sonra böyle bir sinirlerin yatışsın, olur mu? Of, kulağı da döndü. Allah'ım ya Rabbim. Ablaya bakıyor. Giden ablaya bakıyor. Yani benim patim bugün çok büyük zorluk atlattı. Bakar mısınız nasıl kıvrılıyor, nasıl şey yapıyor, nasıl? Allah'ım, hani sen canavardın? Hani canavardın? Korkma, korkma, tamam, tamam, tamam. Canavar ama <laughs> dışarıya da dışarıda değil. Demek dışarıda kalsa yani demek ki çok o, tamam, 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 çok stres yaptı. Neyse ben artık bunu götüreyim eve, bir rahatlasın, biraz mama vereyim, sevdiğim mamadan. Biraz da ödül maması vereyim. Bir daha böyle olmaz.